Horozlar, sadece bir çiftlik hayvanı olmanın ötesinde zengin bir kültürel mirasa ve büyüleyici bir biyolojik çeşitliliğe sahiptir. Bu video, horozların yaşam tarzları, davranışları ve insanlık için taşıdığı önemi kapsamlı bir şekilde ele almayı amaçlamaktadır. Onların renkli dünyasına bir pencere açarak bu eşsiz canlıları daha yakından tanıyacağız. Horozlar, tavukgiller familyasının en göz alıcı ve karakteristik erkek üyeleridir. Gösterişli tüyleri, heybetli duruşları ve kendine özgü ötüşleriyle dikkat çekerler. Onlar, doğanın en çarpıcı sanat eserlerinden biri olarak kabul edilebilir. Bu video boyunca horozların sadece fiziksel güzelliklerini değil, aynı zamanda sosyal yapılarını, davranışsal özelliklerini ve insanlık tarihindeki yerlerini de keşfedeceğiz. Horozların büyüleyici dünyasına adım atmaya hazır olun. Horozlar, doğanın en çarpıcı ve dikkat çekici canlılarından biridir. Onların genel görünümleri her zaman hayranlık uyandıran bir estetiğe sahiptir. Bu gösterişli yapı, horozları diğer kuş türlerinden ayırır. Tüy yapıları, horozların en belirgin özelliklerinden biridir. Canlı renklerdeki tüyler, güneş ışığında parlayarak adeta bir renk cümbüşü oluşturur. Bu tüyler sadece estetik değil, aynı zamanda horozun sağlığı ve genetik kalitesi hakkında da ipuçları verir. İbik özellikleri, horozların başındaki etli ve genellikle kırmızı renkli yapıdır. İbiklerin boyutu, şekli ve rengi, horozun ırkına ve yaşına göre değişiklik gösterir. Büyük ve belirgin ibikler, horozun gücünü ve sağlığını simgeler. Sakal özellikleri ise ibiklerin altında yer alan, yine etli ve kırmızı renkli uzantılardır. Sakallar, ibiklerle birlikte horozun yüz ifadesini tamamlar. Bu yapılar, horozun genel estetiğine önemli katkı sağlar. Horozlar, bu çarpıcı fiziksel özellikleriyle doğanın en gösterişli canlılarından biri olarak kabul edilir. Onların her bir detayı, evrimin ve doğal seçilimin birer ürünüdür. Bu özellikler, horozların hayatta kalma ve üreme başarısında önemli rol oynar. Farklı horoz ırkları, bu görsel çeşitliliğin en güzel örneklerini sunar. Örneğin, heybetli Brahma, Zarif Sultan ve ötüşüyle ünlü Denizli horozları her biri kendine özgü güzelliklere sahiptir. Her ırk, farklı coğrafyalarda ve kültürlerde gelişmiştir. Irkların fiziksel özellikleri, horozların çeşitliliğini gözler önüne serer. Bazı ırklar uzun bacaklı ve dik duruşluyken, bazıları daha kısa ve bodur bir yapıya sahiptir. Bu farklılıklar horozların adaptasyon yeteneklerini gösterir. Renk çeşitliliği, horoz ırkları arasında inanılmaz bir yelpaze sunar. Altın sarısından gümüşi beyaza, parlak siyahtan benekli desenlere kadar pek çok farklı tüy rengi bulunur. Her renk kombinasyonu horozlara eşsiz bir kimlik kazandırır. Boyut ve ağırlık açısından da horozlar arasında büyük farklılıklar vardır.
Cüce ırklar birkaç yüz gram ağırlığındayken dev ırklar 5 kilogramın üzerine çıkabilir. Ortalama bir horozun ağırlığı genellikle 2 ila 4 kilogram arasında değişir. Fiziksel adaptasyonlar, horozların çevrelerine uyum sağlamalarına yardımcı olur. Güçlü bacakları ve keskin pençeleri, kendilerini savunmaları ve yiyecek aramaları için önemlidir. İyi gelişmiş görüşleri ve işitme duyuları, tehlikeleri erken fark etmelerini sağlar. Horozlar, sürü içindeki sosyal davranışlarıyla dikkat çekerler. Genellikle bir sürünün lideri konumunda bulunurlar ve tavuklar arasında düzeni sağlarlar. Bu liderlik rolü, sürünün genel sağlığı ve güvenliği için hayati öneme sahiptir. Sürü içinde belirgin bir hiyerarşik düzen vardır. En güçlü ve baskın horoz, sürünün alfa erkeği olur. Diğer horozlar ve tavuklar bu hiyerarşiye göre kendi yerlerini bilirler. Bu düzen çatışmaları en aza indirir. Horozlar arası rekabet, özellikle birden fazla horozun bulunduğu sürülerde sıkça görülür. Bu rekabet, genellikle tavuklara erişim ve sürüdeki liderlik pozisyonu için yaşanır. Rekabet, ötüş yarışmaları veya fiziksel çatışmalar şeklinde ortaya çıkabilir. Tavuklarla ilişkilerinde horozlar, koruyucu ve üreme odaklı bir rol üstlenirler. Tavukları yırtıcılardan korur, yiyecek kaynaklarını onlara gösterir ve üreme döngüsünün devamlılığını sağlarlar. Bu ilişkiler, sürünün devamlılığı için kritiktir. Sabah ötüşü, horozların en bilinen davranışlarından biridir. Bu ötüş, sadece güneşin doğuşunu haber vermekle kalmaz, aynı zamanda horozun kendi bölgesini ilan etme ve diğer horozlara meydan okuma şeklidir. Her horozun kendine özgü bir ötüşü vardır. Çiftleşme ritüelleri, horozların üreme dönemindeki karmaşık davranışlarını içerir. Horozlar, tavukları etkilemek için özel danslar yapar, tüylerini kabartır ve kur ötüşleri sergiler. Bu ritüeller, başarılı bir üreme için önemlidir. Yavrulara karşı tutumları genellikle koruyucudur. Horozlar, civcivleri yırtıcılardan korumak için tetikte bekler ve tehlike anında cesurca müdahale ederler. Bu koruyucu içgüdü, türün devamlılığına katkıda bulunur. Horozlar, tarih boyunca insanlık için büyük bir öneme sahip olmuştur. Antik çağlardan beri birçok kültürde sembolik anlamlar taşımış, gücü, cesareti ve uyanışı temsil etmiştir. Onlar, insanlık tarihinde önemli bir yer edinmiştir. Geleneksel kullanım alanlarının başında et ve yumurta üretimi gelir. Horozlar, tavuk sürülerinin üreme kapasitesini artırarak yumurta verimliliğine katkıda bulunur. Ayrıca etleri de bazı kültürlerde değerli bir besin kaynağıdır. Bazı kültürlerde horoz dövüşleri gibi spor amaçlı kullanımları da olmuştur. Ancak günümüzde bu tür faaliyetler hayvan refahı endişeleri nedeniyle birçok yerde yasaklanmıştır.
Bu durum, horozların etik kullanımı konusunda farkındalık yaratmıştır. Güncel kullanım alanlarında horozlar özellikle süs hayvanı olarak popülerlik kazanmıştır. Göz alıcı görünümleri ve ilginç davranışları nedeniyle birçok hayvansever tarafından tercih edilirler. Bahçelerde ve çiftliklerde estetik bir değer katarlar. Bilimsel kullanım alanlarında da horozların önemli bir rolü vardır. Genetik araştırmalarda, davranış bilimlerinde ve biyolojik çalışmalarda model organizma olarak kullanılırlar. Bu araştırmalar hayvan bilimine önemli katkılar sağlar. Horozlar, farklı roller üstlenerek insan yaşamına çeşitli şekillerde katkıda bulunurlar. Kimi zaman bir alarm saati, kimi zaman bir koruyucu, kimi zaman da bir estetik obje olarak karşımıza çıkarlar. Onların çok yönlülüğü takdire şayandır. Horozların sağlıklı bir yaşam sürmeleri için belirli bakım ihtiyaçları vardır. Düzenli tüy bakımı, tırnak kontrolü ve parazitlerden korunma genel sağlıkları için önemlidir. Temiz ve hijyenik bir ortam sağlamak esastır. Barınma koşulları horozların refahı için kritik öneme sahiptir. İdeal bir horoz barınağı, yeterli alan, iyi havalandırma ve yırtıcılardan korunma sağlamalıdır. Tünekler ve toz banyosu alanları da horozların doğal davranışlarını sergilemeleri için gereklidir. Beslenme düzenleri, horozların enerji seviyelerini ve genel sağlıklarını doğrudan etkiler. Dengeli ve sağlıklı bir diyet, protein, vitamin ve mineraller açısından zengin olmalıdır. Ticari yemler, tahıllar, sebzeler ve meyveler horozların beslenmesinde kullanılabilir. Horozlarda görülebilecek yaygın sağlık sorunları arasında solunum yolu enfeksiyonları, parazitler ve ayak problemleri bulunur. Düzenli veteriner kontrolleri ve erken teşhis, bu sorunların önlenmesi ve tedavisi için hayati öneme sahiptir. Hijyenik koşullar hastalık riskini azaltır. Horozlar, güzellikleri, karmaşık davranışları ve insanlık için taşıdıkları derin anlamlarla gerçekten eşsiz canlılardır. Onların gösterişli tüyleri, güçlü ötüşleri ve koruyucu içgüdüleri, doğanın harikalarından sadece birkaçıdır. Horozlar, sadece bir çiftlik hayvanı olmanın ötesinde, kültürel ve biyolojik çeşitliliğimizin önemli bir parçasıdır. Bu video ile horozların dünyasına kısa bir yolculuk yaptık ve onların yaşamlarına dair birçok ilginç bilgi edindik. Umarız bu bilgiler horozlara karşı bakış açınızı zenginleştirmiş ve onlara olan merakınızı artırmıştır. Sizleri bu eşsiz canlılar hakkında daha fazla bilgi edinmeye ve onlara karşı bilinçli bir yaklaşım sergilemeye teşvik ediyoruz. Horozlar, hak ettikleri saygıyı ve ilgiyi görmeyi bekleyen doğanın göz alıcı kuşlarıdır. Onların dünyasını keşfetmeye devam edin.